Evet değerli arkadaşlar. Selamünaleyküm. Sevgili dostlar, değerli kardeşler. Ee, şimdi bugün e, size yem içine katmış olduğum bir birkaç ürünle hayvanlarınızın bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek, çıkacak yavruların kanatlarını, kemiklerini kuvvetlendirmek, kemik yapısını kuvvetlendirmek, hayvanın direncini artırmak, sağlıklı bir şekilde yeme düşmesini sağlamak için bir e, yem yapma şeklini size göstereceğim. E, şimdi değerli arkadaşlar, e, öncelikle ne kadar yem kullanıyorsanız, ne kadar yem kullanıyorsanız şöyle bir plastik kabın içerisine, plastik kabın içerisine yemimizi atıyoruz. Ve ben burada on bir takım olduğuna göre şöyle üç, altı, efendim söyleyeyim. Bu kadar yem bana bugün yetiyor. Bana bu kadar yem yetiyor. Şimdi arkadaşlar takriben burada bir buçuk kilo falan yem var. Şimdi bir buçuk kilo yeme, bir buçuk kilo yeme, yemi nemlendirerek, yeni yemlendirerek koyacağım BioAid ve Kalguro'nun yeme yapışmasını sağlayacağım. Şimdi gervit, ben gerviti bölüyorum bu şekilde. Şöyle gervitten şöyle üzerine, üzerine şöyle gezdiriyoruz. otuz milim civarında, otuz mililitre civarında. Bu yeter. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu daha sonra elektrosol, yani elektrolit, biraz da bundan katıyoruz. Çok fazla koymayın. Çok fazla koymayın. Çünkü çok fazla koyduğunuzda e, çamurlaşma olur. Efendime söyleyeyim, yem böyle ıslak gibi olur filan. Yok, ona çok girmeyin. Şöyle, şöyle biraz da elektrolit koydum üstadım. Bu kadar. Koyduk. Şimdi bi-, BioAid, yani hayvanların e, kalsiyum eksiğini, kemik yapısının kuvvetlenmesini, efendime söyleyeyim hastalığa karşı direncinin artmasını, tüylerinin güzelleşmesini sağlamak adına e, içine şöyle bir kaşığı sekiz gramdır bunun. Bir kaşığı sekiz gramdır. Şöyle yeme katıyorum. Şöyle on beş gram civarında katıyorum.
Daha sonra daha sonra Kalgro. Hayvanlarınız, dişileriniz özellikle özellikle yumurta felci olduğunda, kalsiyum eksikliği olduğunda bu onların hepsini e, yok edecektir. Efendime söyleyeyim, ve sürekli yumurta aldığınız hayvanlarda bunu kullanırsanız hayvanların o e, yumurta felci olaylarını, işte hayvanın zayıf düşmesini, yumurtayı göğüsüne yapıştırıp düşmesini hepsini engellemiş olursunuz. Arkadaşlar bunu da bunu da yine bunu da yine şöyle kaşığımız bu şekilde şöyle on beş gram kadar katıyoruz. Bunu da bunun içine koyduk. Daha sonra bakın yem şu şekilde. Şu şekilde. Şunu bu şekilde nemlenmiş olan nemlenmiş olan nemlendirdiğimiz, bakın görüyor musunuz nasıl yapışıyorlar? Nemlendirdiğimiz yeme güzelce karıştırıyoruz. Oh! Şifa olsun dostlara. Şu şekilde şu şekilde yemimiz hazır. Yemimiz hazır. Dostlarım, e, abone olarak abone olarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Güvercin hastalıklarla alakalı bilgilenmek istediğinizde bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler, sağlıklı yavrular, sağlıklı kümesler diliyorum. Hoşça kalın.